Hepiniz sizlerle beraber San Andreas oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar. GTA
Bu böyle bir videoyu 4-5 yıl önce koymuştum. Muhtemelen bundan öncesinde onun editlenmiş halini görmüşsünüzdür. Çok uzatmaya gerek yok. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi MTA'da arkadaşlar 11.000 paramız var şu an. <laughs> Ya oğlum. Şu an 11.908 para, 908 dolar paramız var. Onu 15.000'e kasacağız.
Tabii efendim.
Sonra onunla Valex alacağız, arabamıza taktıracağız. Daha sonrasında işte birkaç böyle troll yaparız belki falan, işte o tarz bir şeyler yaparız. Hadi geçelim. Evet, şu oyunun sesini biraz açalım. Sen neredesin kanka?
Ben pizzacıyım.
Bize bekle, ben kendi arabamı bir alayım. Arkadaşlar lan dur, yanlışlıkla diğer arabayı aldım ben. BMW'yi alacağım. 400. Allah. Dur oğlum, araba inaktif kalmış ya. Nerede lan araba? Ana en son burada bırakmışım.
Şu araba sorununu çözelim ya. Binemiyorum araba.
Onu hallederiz ya, dur. Slash. Ya oğlum niye bug oldu? Ya birader, fazla araban mı var, derdin mi var ya? Bak arkadaşlar, şu gördüğünüz siyah araba benim diğer arabam. Oyundan gir çık yapıyorum, vergi borcundan kilitleniyor.
Ya arabanın vergi borcu mu olur ya?
Ya vergisi var yani arabanın. Daha yeni ödediğim vergiden borç alıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Dalga geçiyor bizle.
Bina mı bu araba?
Yarım saattir işsiz gibi şunu ayarlamaya çalışıyorum. Şimdi sen pizzacıdasın değil mi?
Aha, pizzacı.
Tamam, geliyorum.
Ben pizzacıda çalışıyorum.
Pizzacıda çalışma kanka bence.
Tamam, şunu da bırakayım zaten bitiyor.
Tamam, ben de hemen şu arabayı bir tamir ettireyim.
Son start zaten. Bitti. Şey, ön taraf hafif yüksek, arka taraf bayağı yüksek.
Şu an nasıl duruyor?
Güzel.
Değil mi? Arkadaşı aşırı kalkık değil bence.
Aynen. Tam ayarında olmuş.
Aynen. Bu arabanı da böyle seviyorum ben ya. Böyle güzel duruyor.
Hı hı. Şu keşke benim de bir arabam olsa yani.
Hı hı. Pizza
Oha, ağacı yapmışlar.
<laughs> ağacı yemişler.
Enes Batur'muş ha.
<laughs> Ay, Enes Batur çarpmış oraya. Kişiye niye olur? Kardeşim sen mekanikçi değil misin? Niye işini bırakıyorsun ha? Ayıp değil mi? Ha ha ha. Bırak. Karıt. Farz et ki bu aşkı hiç yaşamadık baba.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Nasıl veriyorsun ara gazı?
<laughs> Yetenek kardeşim bak.
Brrrr.
Bak.
Osuruyor araba.
<laughs> Ne yapsak? Dur.
Taşımacılık yapak mı?
Taşımacı. Kargoculuk yapak mı? 6000 veriyor.
Olur.
Ama çok uzun sürüyor. Çok sıkar.
Olsun. Olsun.
Çok sıkar ya.
Olsun.
Kanka 15 tane kargo dağıtıyorsun. Her biri şehrin farklı yerlerinde.
O zaman şey yapak.
Ne? Taşımacılık mı pizza mı?
Taşımacılık.
Tamam. Ben jipin bile önünü basıyorum kardeşim. E30 misali.
Bizim arabamız olmadı ki. Oldu da. Birlik oldu.
Aynen. Senin de araba vardı böyle pembiş bir şey. Onun fotoğrafını koyarım.
O beni prenses peri sanıyor.
Değil ya.
Mordu değil mi?
Böyle mordu. Erkek adam mor ya.
<laughs> Erkek rengi erkeği. Ama güzeldi ya şeyde. Mitsubishi'de.
Aynen güzel güzel. Modifiye etseydik onu var ya. Uçardı.
Mitsubishi, Subaru falan böyle ikisinin arası değişik bir arabaydı böyle.
Şimdi araba.
<laughs> Öyle değişik bir arabası vardı. Güzeldi aslında da. Onun birlik kondu o arabaya.
Aynen. Geri de vermediler. Nerede olduğunu da bilmiyorum.
Nerede olduğunu bile bilmiyoruz araba. Yok oldu. Kürdistan'a gönderdiler, kargoladılar onu.
Herhalde denize falan düştü.
Yani muhtemelen denizde falandır şu an. Lan dur, dönüşü kaçırdık.
Ya da uzaya gitmiştir.
Aynen şey gibi, şu Hızlı ve Öfkeli'deki <laughs> gibi.
<laughs>
Adamlar koli bandı şey dalgıç kıyafeti giydiler. Koli bandıyla sardılar kendilerini, arabayla uzaya gittiler. <laughs> Koli bandı yok.